Ben zaten kendi rolümü söyledim. Kordi'nin evini izlemeye gittim dün. Kordi'nin evine Nemesis geldi.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Böyle bir info verilir mi? <laughs> Allah'ım
Bunu verdiğine göre Fulya ablanın ben doktor olduğunu falan anlıyorum.
Zekalı ya.
Hayır, belki bomba atmaya geldi. Belki bomba atmaya geldi ya.
Aklını koyuyor.
Arkadaşlar gece konuşmuyoruz hey!
Susardık Kordi.
Tukan Bey.
Buyurun.
Sizde bir canlandırılma gibi bir durum yaşandı mı yoksa keyfinize mi ses çıkardınız?
Ya böyle bir ürperdim. Böyle sanki biri geldi de böyle bir yaptı gibi geldi. Aklıma Lazona geldi.
<laughs> Ya ne alakası? Ben dün tekrardan Kordi'nin evine gittim abi, kimse gelmedi.
Kordi'nin evine ben gittim.
kimse. Gitmedi kimse. Yalan söylüyor.
Biri, Biri
Gitmedi kimse. Yalan söylüyor. Oyumu bastım, direkt bastım.
ver, Ver, ver.
Direkt bastım.
Kaybetmek istiyorsanız verin.
Ben atladım.
As, as, as.
Ben de atla verdim.
Ne?
Hadi bakayım. Yallah tazik.
As, as, as.
Teşekkür ederim.
Hala asaslar as diyor. Aha Beskok.
Çok yaşıyor muydu lan?
Beskok, Beskok zaten hani rica üzerine geldi, alt tabda başka
Allah'ım ben harbi muhteşemim.
Sana dün kanalıyla Tukan abi geldi. Yine gözcülüğe gelmiş rolü yapabilir. Bomba da bırakmış olabilir tabii ki.
Evet, Hayır.
bilmiyorum. Ama Lazona sen ne yaptın kardeşim?
Ben sana geldim yine.
Ya oğlum bu sana geldim deyip deyip sıkıyor. Ben Black Rose'u gözledim. Kanalı geldi. Başka kimse gelmedi. Lazona'ya sıra.
Şu an böyle bunları
Sen mavi bombacı değilsin değil mi lan?
Abi?
Ne?
Düşünürken böyle elini saçına götürdün mü?
Abi sen kimsin? Abi sen kimsin?
Sen kimsin? Sen, sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Mavilerden ikincisi sen Survivor'sın.
Bomba patlatmak alttaki bomba ikonuna tıklamıyor muyuz arkadaşlar?
Evet.
Hayır, bu seçme.
Ortadaki-
Ne? Ben nasıl?
Aşağıda e, ortada bir şey var. Ona tıklayacaksın. Evet, ona tıkla.
Ya yo, bomba koymaya seçiyor o zaman o.
Hayır, evine değil, kendi bak aşağıda olacak.
ee, basmayacaksın abi.
Tamam, aşağıdaki kırmızı şu an.
Bomba evet evet evet.
evet, evet, evet,
E, az önce de böyleydi.
Fulya ablaya verdim oyu.
Kimi yapıyoruz? Bu pembe yakışır.
Kırmızı minnoş yapacağım. Slay köy yapacağım.
Abi çok iyi söylüyor kız ya kanka. Paylaşalım mı kızı kanka?
Günaydın.
Allah Allah
Ne dedim? Tatlış köy olacak dedim.
Barış'ın topa müdahalesi alalacele.
Köyde hiçbir ölümün olmamasını bir muhtar olarak polislere bağlayabilir miyiz?
Sadece polislere bağlayamayız gibi abicim.
Şimdi, Şimdi...
Siktir lan sen.
Kan abi bu arada.
Ben buldum abi direkt katili. Evin seni deştiler değil mi?
Deştiler evet.
Tamam. Mert'le montajer geldi.
Mert, Mert abi. Evet Mert. Evet.
Mert Yılmaz.
Ne? Yarra yedi.
<laughs>
Ne lan? Montajı.
Bir dakika dur.
Nemesis sayna şu. Üçüncü
Bakalım. Mert bir Ay hadi bakayım.
Kanıtlıyor.
Nemesis
Astınız beni.
Abi, ya, boşa gidiyor ya. Bu arada bir tane mal var köyde, onu hala bulamadım.
Kanal oyunda ölmemiş ya hala. Bir kelime konuşmadı oyun boyunca.
Seni bir sikerim şimdi, ne diyorsun?
Kanal bir şey soracağım sana ya. Sen evden çıktın mı bu akşam?
Evet dedim ya.
Peki.
Sakin ol.
Kızma oğlum bu kadar. Tamam.
Bu gece ölürsem kanal yazabilirsiniz dostlar.
Kase çok fena fikir ya.
Kase değil mi?
Ne?
Kase, kase dedi ya abi. Mert abi nereden öğrendin? Kase değil, kase. Kase.
Ha biz kase kase diyoruz biz Sait'e. Kase diyoruz.
Yok yok. Evet tamam.
Parçalanmış.
Ne demek o kase?
Yok abi söyleme.
Söyle lan, atıyorsun ortaya, söyle ya.
Ciddi
Ya olmaz oğlum, onu söylemiş olmuyorsun ki, kelime anlamını söylüyorsun ya.
Falan herhalde.
Konuyu değiştiriyorum, elma merik mi?
Çete yaz çete.
Merak ediyoruz,
Merak ediyorsun sen.
Eski yani tarihi geçmiş.
Oğlum terbiyesiz misin lan?
Oğlum ne kadar ayıp. Bu arada bu, niye burada söylüyorsun oğlum bunu?
Abi az önce söyle dedin.
Ama oğlum bu kadar ağır olduğunu nereden bilelim amına koyayım.
Kase Sait.
Müzik ya.
Montajercim.
İki kırmızı olmuş zaten.
Senin rol neydi ya?
İzciyim abi ben de, infolarım tutarsız olduğu için susuyorum ben sadece.
Lazona'ya asmayın. on el oynayacağız böyle. Ne? Ne? Ne?
Rol kesiyor ya.
Artistik yapıyor.
Rol yapıyordur ya.
Bence bu el Galatasaray'a verelim ve yönetsin.
Söyle Söyle.
Ama bak.
Koymanı istiyorum.
Sıçtı amına koyayım.
Orayı öldüren kişi. Çık bakalım kendine, hadi bakalım.
Sen mi kendini açıklarsın?
Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin?
Sen mi kendini?
Ekrana bakıp gülüyor.
Ekrana bakıp, ekrana bakıp gülüyor gibisin.
Benim Fulya'yla bu tur son gece işim olmadı. Alakam yok.
Tamam. Ya gitmedin yani evinde mi?
Yok.
Hayır.
Bir dakika dur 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 dur. Bir saniye. Ta, oğlum ama Fulya bir şey olmadı ki. Yani niye böyle bir şey söylüyorsun ki?
Hayır, Şundan dolayı diyorum. Gözcü değilim diyorsun.
Ee, pardon ben yanlış söyledim. Çok özür diliyorum. Toparlıyorum.
Toparlıyorum. Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya?
Ben sana baktım abi. Polis artı provokatör gözüküyor. Kötü provokatör kırmızı.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Tuğkan abiyle Ali birbirine oynuyor. Verin Ali'yi.
Ah be.
Tuğkan abi yaz. Şimdi Tuğkan abi yaz.
Hayır beni asmayın oğlum. Beni
Yazın, yazın.
Seni claimledi, seni claimledi abi.
Arkadaşlar. Allah.
Gece gece gece.
Hangi birimiz doğuracak acaba?
O tamamı vallahi yanlışlıkla yazdım. İşte bu. Temiz döndük temiz.
Tamam asın Kordi'yi.
Tuğkan abi.
As Kordi'yi as.
Abi, Abi abi.
Beni ne? Dur linçlemeyin beni şu an. Beni şu an linçlemeyin.
Tuğkan Tuğkan abi.
Bir durun.
Abi linç değil.
Ya bir- Mert.
İki tane mavi vardı. Adam mavi claimledi.
Mert bir sus.
Mert, bana polis geldi abi.
İki dakika bir sus amına koyayım ya. Çok biliyorsun amına koyayım.
Öğrenci evini tuttum dün. Tamam mı?
Bana polis geldi. doğru.
Kim öldürdü lan şimdi diğerini? Ay sevinç şeyleri atıyorsunuz. Asın Şahin'i. Mına koyayım ya. Vurun çok biliyoruz ya.
Bir de Az Tukan abi ya. Az Tukan abi yapıyor eşek memesi.
Sen Tukan abiyi asalım katil diyorsun ama gecenin karanlığında Seni koruyan bir Tukan abim var.
atıyor lan. Sağ ol abi beni koruduğun için.
Nasıl?
Yanlış tuşa basmışım ya.
Of ya.
Bana dün gece...
Lan bana ne oy veriyorsunuz oğlum?
Abi başkan olmanı istiyorlar.
Lan doktor mu? Allah belanızı vermesin. Amına koyayım ya.
Son oy kimin acaba ya?
üç saniye bekleyin amına koyayım. Benim oyum.
Mert kardeşim rolün ne?
Beni ilgilendirmez.
İlgilendirir kardeşim. Söylemezsen asacağım seni.
Söylemeyeceğim.
Gece polis
Söylemezsen asacağım seni.
Ya bak,
Dikkat edin de.
Mert söylemezsen asacağım seni.
iki, iki Rol, gerizekalı orada iki tane rol görüyorsun değil mi? Söylememen lazım.
Evet.
İlk elden söylersen beni sikecekler.
Yok kanka işte onlar önemli bir roller değil.
Mal.
İlki roller değil. Önemli roller değil orada.
Tamam rolüm doktor amına koyayım.
çıkanlar.
Al, ne yaptın?
Değilsin amına koyayım.
Mi yaptın? Doktorum.
Hayır pro provokatörle kırmızı kova gözüküyor suçlayıcı.
Git Lazona'ya gittim geçen el amına koyayım.
Aman.
Dün gece bana bir tane doktor geldi. Doğru.
Ee?
Oğlum o zaman ben deliyim. Başka bir açıklaması yok bunun.
Kanka sen malsın düz I Q.
Sen malsın.
Oğlum hayır. Çıkanı gösteriyorum. Çıkanı söylüyorum sana. Gerizekalı.